LifeAfter Türkiye ailesinden herkese merhaba. Sizlere özel paylaşımların bulunduğu sosyal platformlarda bizlere katılmak isterseniz linkleri aşağıdaki açıklama kısmına bırakıyorum. Şimdi gelelim videomuzun konusuna. Bu videoda sizlere ilk seviyelerde nasıl altın çubuk kasılır onu anlatacağım. Biliyorsunuz oyuna başladıktan bir süre sonra işte altın çubuk çok ihtiyacımız oluyor. Silah ve zırh formüllerimiz olmuyor. Çünkü henüz o seviyeye gelmiş olmuyoruz. Ama yine de elimizde bazı üretebileceğimiz kolay silahlar olabilecek, zırhlar olabilecek. Bir de mesela işte pano görevleri, haritalarda yaptığımız pano görevleri veya Miska Üniversitesi gibi o tarz etkinliklerde de altın çubuk kasabiliyoruz. Şimdi ilk olarak tek tek anlatayım şöyle. Mesela haritalara gittiğimiz zaman diyelim sonbahar ormanındayız. İşte onun bir pano görevi var biliyorsunuz. Belli bir seviyeye kadar bunu manuel olarak yani tek tek gezerek yapıyoruz. Belli bir seviyeden sonra otomatiğe alınıyor tabii. Ama yine de içindeki mesela diyelim bir ağaç kesiyoruz, bir ince dal veriyor falan. O tarz şeyleri alamıyoruz ama yine oradan altın çubuk kazanabiliyoruz. Aynı şekilde kum taşı da var. Ve bunun gibi açılan bütün haritalarda pano görevleri mutlaka oluyor. Hepsini yaptığımız zaman özellikle sarı noktaları haritada açtığımızda beliren sarı noktaları yaptığımızda bize belli bir miktar altın çubuk veriyor ve her gün oluyor. Daha sonra Miska Üniversitesi var. Miska Üniversitesi'ni yine kamptaki helikopterden ayarlayabiliyoruz. Seviyemize göre yıldızlarını ve 14 dakikadan önce bitirdiğimiz zaman yani hızlı bir şekilde bitirmemiz gerekiyor. Ben bu Miska Üniversitesi'nin hatta zombi çıkarmadan bitirme videosunu da paylaşmıştım. Eğer zombilerle sürekli uğraşmak zorunda kalıyorsanız o belli bir bölümünde o videoya göz atabilirsiniz. Oradan yani umarım görünüyordur. Çünkü kanalda biraz şey var, sorunlar var ama oradan zombi çıkarmadan nasıl hızlı bir şekilde bitiririz onu da anlattım ben. Bu şekilde Miska Üniversitesi'nden de yine altın çubuk kazanabiliriz. Mesela kamp görevleri var, işte devriye görevleri falan. Gerçi devriye görevinde tam olarak veriyor muydu hatırlamıyorum ama yani genel olarak oyunda yaptığımız birçok görevde bize altın çubuk kazandıran görevler var. Onun dışında mesela işte silah zırh formülleri onları satabiliriz ama şöyle göstereyim. Mesela seviyemiz daha yeni ise genelde Uzi'yi üretmek bize, bunun sesini de biraz kısayım.
Uzi'yi üretmek bize çok basit gelir. İlk başta zaten ilk otomatik silahımız Uzi oluyor şu Mondragon'dan sonra. Bunu yapıp satmanın falan hiçbir şeyi yok. Yani hiç yapıp satmadım ama şu Uzi'yi mesela ürettim, sattım. Hatta şöyle kar eliti çıkmıştı. Onu da tekrar şuradan kısaca göstereceğim. Şu Ar-Ge makinesine geldiğimiz zaman formül bileşiminde şu seviye 1 sentezde buraya geldiğiniz zaman burada olması lazım ama yok, burada değilmiş. Burada. Seviye 2 sentezde 20 tane formül parçası, 200 tane de altın çubuk istiyor. Burada Uzi'nin farklı kaplamaları var. Mesela koleksiyoner var, yağmurlu gün var. Ben buradan Uzi'nin kar kamuflajını çıkarmıştım. Daha sonra yine Ar-Ge istasyonu makinesinde formül değiştirmeye basıp ekipmanı seçip şuradan Uzi'yi nadirliyoruz. Burada 30 Ar-Ge puanı istiyor. Şu altta gördüğünüz Ar-Ge puanı. Buradan da bunu nadirliyoruz. Mesela puanı kaçmış? O zaman 200 falandı sanırım. 325 olmuş. Yani artı 75, benim bildiğim artı 75 bir puan gelmesi gerekiyor. Bundan sonra Uzi nadirleniyor ve buraya gelip bunu üretiyorsunuz. Yaklaşık 4-5K'ya kadar falan satılma şeyi var ama malzemeleri dediğim gibi basit. Demir döküm, altıgen çivi ve pençe gerekiyor. Pençeyi kum taşındaki hayvanlardan veya zombilerden toplayabiliyorsunuz öldürdüğünüz zaman. Tekrar içeriğine baktığımız zaman mesela demir döküm ve altıgen çivi, şu artı kısmına bastığımız zaman hangi haritada neyi toplayabiliriz? Bunlar görünüyor zaten. Yani üretimi dediğim gibi çok basit. Bunu nadirleyip ilk seviyelerde satabilirsiniz. Daha sonra mesela kampımızda, köşkümüzde şöyle bir bahçemiz var bizim. Bu bahçeye birçok şey ekebiliyoruz. Mesela haritalarda ağaç kesti, sonbahardan yine bahsedeyim. Sonbaharda ağaç kestiğimiz zaman bize bir şey veriyor, fidan veriyor. Onu da hemen göstereyim. Hatta şuradan göstereyim. Ya ben bunları normalde kale savaşı girerek kale puanıyla alıyorum. Buraya ekiyorum ki ihtiyacım olduğu zaman kullanabileyim diye. Şu fidanı sonbahar ormanında ağaç kestiğimiz zaman çok nadir bir şekilde alabiliriz. Aynı şekilde Farstar'da da var. Ama Farstar biraz tehlikeli bir yer olduğu için ben genelde sonbahar ormanını öneriyorum. Ve kale savaşı girmeye başladıysanız sonbahar ormanında mesela bir yıldız olarak zaten başlıyor bir seviye sonra. Belli bir seviyeleri var onların. Tabii o helikopterde de yazıyor. Mesela sonbahar ormanına girmek için belli bir seviye var. Belli bir seviye geçtikten sonra işte bildirim olarak da geliyor. Şu kale savaşına şu yıldızla girebilirsiniz diye vesaire. Kale savaşına girdiğiniz zaman da orada kale savaşına girdiğiniz yerdeki adamdan sömürge değişimi yapıyorsunuz. Yani kale savaşında aldığınız puanları o adamdan bir şeylerle takas edebiliyorsunuz. Aynı bu şekilde fidan falan getirebilirsiniz. Mesela sonbahar ormanında fidan var. İşte <clears throat> kum taşında meşe var. O da küçük dal diye bir şey veriyor.
Bunları daha sonra böyle bahçemize ekiyoruz. Ektikten sonra işte suluyoruz. Varsa gübremiz gübreliyoruz. Gübreyi de neyse ona sonra gelirim. Yani gübrelemesek bile sulasak bile yine 3-5 bir şey verecek. Bunu daha sonra hemen ticaret yerine gidiyorum. Orada da göstereceğim. Yani aslında oyunun altın kazanmak için en şey noktası ticaret şehri. Şimdi normalde biz kamptayız. Kampta birkaç televizyon var. Mesela tam buranın altında zırhçı var. Silahçı değil sanıyorum. Zırhçı. Burada her neyse televizyon var. Bir de şu karşıda bank yazan yerin orada bir tane daha televizyon var. Bu televizyonlardan da ticaret yapılabiliyor ama kamp vergisi çok fazla. Yani normal ticaret şehrindeki vergiye göre fazla. Siz mesela diyelim 100 altına bir şey satıyorsunuz. Buradan sattığınız zaman size gelen 50 altın. Ama ticaret şehrinde satarsanız 75 altın alırsınız. Yani öyle bir fark var diye o şekilde anlatayım. Şimdi aç dediğiniz zaman ticaret şehri şurası. Şu solda yazan ticaret bölgesinde her gün 3 tane kamp seçiliyor. Şu şanslı çanta sizin harcadığınız, mesela altta yazıyor 0 9600 kullanıldı. Yani 9600 altın çubuk kullandığınız zaman o kampta, mesela ben buraya gidersem oradan alışveriş yaparsam 9600'lük şu şanslı çantayı talep edebiliyorum. Orayı da göstereceğim. Bu da diğer kampların bize verdiği ürünler. Tabii o zaman ihtiyacımıza göre gerekli olanı veya ne bileyim iyi olanı alabiliriz. İstediğimiz herhangi bir kampa gidip. Ama satmak için de yine bir kampa gidiyoruz. Mesela şuraya gideyim ben. Diyelim işte kampımızın bahçesine ektik bir sürü ince fidan. İşte hepsinden ince dal topladık. Sonra ince dalları çantamıza koyuyoruz. Yani bu altın kazanmanın en basit yönü. Silah veya zırhla değil de işte böyle malzemelerle veya işlenebilir malzemeler var. Onları da göstereceğim şimdi. Veya dediğim gibi Uzi üretip Uzi de satabilirsiniz. Aynı şekilde zırhlar da var ama silah daha çabuk gidiyor. Zırh dediğim gibi çok fazla tüketim, yani çok uzun süre dayanabildiği için silahtan daha uzun süre dayanıyor. Bu yüzden satışı pek fazla olmuyor. <clears throat> Şimdi şu kaynak bölümüne geliyoruz. Burada bakın bir sürü kaynak var. Bunlar mesela odun kaynakları. Aynı şekilde burada taş kaynakları var. Burada haşhaştan çıkan kaynaklar. Burası hayvanlardan ve zombilerden çıkan kaynaklar. Burası işlenebilir. Burası da özel malzemeler. Şu satın kısmına geldiğiniz zaman burada sizin sattığınız ürünler var. Ben buraya işte ne üretebiliyorsam onu koydum. Mesela benim mesleğime özel çelik boru ve mühendislik plastiği de var. Tabii bunları üretmek için de Ayrıca malzemeler gerekiyor. Onları da haritalardan toplamanız gerekiyor. Şimdi en basitinden yine başlıyoruz. İnce dal dedik. İnce dalın tane fiyatı 10 altın çubuk olarak görünüyor. 20 tane satarsanız günlük 200 ama 200 değil, mesela size 180'e falan gelebilir. Yani buradaki vergi olayını aslında tam olarak bilmiyorum. Bu arada bu benim satın <clears throat> geçmişim. Neyse onu gösteririm birazdan. Dediğim gibi buradaki vergi oranını tam olarak bilmiyorum. Yüzde kaç alıyor bilmiyorum ama az bir şey alıyor. Yani en az, oyunda en az vergi alan yer burası. 101'den veya kamptan satmaya kalkarsanız kamptaki veya 101'deki bu şekilde ticaret ve televizyonlardan daha fazla vergi alacak. Ticaret şehrine gidip satış yapmak ve satın almak en iyi yöntem. Daha sonra mesela ince dal var diyelim. İşte 16 çubuğa koyduk. Burada görünen fiyat 20 ama siz 20'ye satarsanız şu an ticarette herkes 16 çubuğa koyduğu için 20'ye alan olmayacaktır. En düşük fiyat olarak mesela kaça iniyor? Bu tane fiyatıymış. Adet olarak herhalde benim satmam her neyse ya, bu şey değil. Şimdi satmaya çalıştığım zaman şu çantada ince dal görünecek. Şu an yanında olmadığı için gösteremiyorum. Aslında alsaydım iyi olurdu ama. Şimdi burada da altın fiyatları yazıyor. Mesela bir tanesi ince dal. Siz buraya bir ürün koyduğunuz zaman mesela neyi göstereyim? Şunu göstereyim. Ben 1785'e koymuşum. 1785 orta bir fiyat. En düşüğe koyarsam bunu, diyelim herkes 1785'e satıyor bunu. Ben 2008'e koyarsam biraz zor gidebilir. Bütün mühendislik plastiklerin tükenmesi lazım ki benimkini alabilsinler. Daha fazlaya koyarsam daha zor satılır. Ama hani desem ki daha çabuk satsın, daha ucuza koyayım, o şekilde de olmaması lazım. Çünkü siz her fiyat düşürdükçe, mesela normal fiyatı buysa siz buna koyuyorsunuz, başkası gider buna koyar, başkası buna koyar ve o ürünün hiçbir değeri kalmaz. Ne siz kazanırsınız ne başkaları kazanır. O yüzden şurada her zaman aynı satılan fiyata satmanız lazım. Mesela diyelim şu ona sattı, şu ona sattı, şu ona, şu 8'e koydu. Bırakın o 8 kalsın. O nasıl olsa tükenecek ve diğerleri ondan devam edecek. Yani fiyatı düşürmemeye çalışın. Bu hem size hem başkalarına zarar olur. Aynı şekilde böyle yine diğer kaynaklar var. İşte odun kaynakları, maden kaynakları, demir cevheri vesaire. Bunları da hepsine kendi kampınızdaki bahçenizde üretip yine getirip buraya satabilirsiniz. Bu altın kazanmanın bir yolu. Mesela şuraya bastığım zaman benim geçmişte sattığım şeyler var. Şu 40K olan en üstteki önemli değil. O silah almak için de. Yani Aramızda bir ticaret vardı biriyle, onunla ilgiliydi. Ama diğerlerine mesela kaç tane satmışım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane Uzi satmışım ben zamanında. Bunların hepsi yeni değil, daha önce sattığım ürünler. Daha sonra UMP koleksiyonerini satmışım. Bu koleksiyoner de ben silah üreticisi olduğum için bunun bir yeteneği var. Yeteneği açtıktan sonra UMP'nin bende olmasa bile koleksiyoneri açılmış oluyor ve koleksiyonerini üretip satabiliyorum. Tabii bunun için de bazı şeyler lazım. Polimer kaplama vesaire. Yani yine malzemelere mal oluyor ama güzel fiyata satılıyor. İlk başta altın kazanmak için dediğim gibi Uzi benim çok işime yaradı. Yine iyi kötü bir şeyler kazandım. Şu anda mesleğe aslında yeterince odaklanırsam meslekten de çok fazla kazanırım. Herkesin kendi mesleğine göre kazanabileceği güzel özel ürünleri oluyor. Onlara eğer uğraşırsak, zaman ayırırsak, ben ayırmıyorum ama ayırırsak gerçekten çok iyi kazanabiliyoruz. Ben neden ayırmıyorum? Çünkü çok vaktimi alıyor. <laughs> Bir de şimdi kamp şeyleri falan var. Yeni bir kamp kurdum. Onunla uğraşmaya çalışıyorum ve vaktim kalmıyor gerçekten. Yani bütün günümü de oyunda geçiremediğim için, ama vaktiniz oldukça, vakit buldukça bu şekilde şeyler üretebilirsiniz veya formüller açabilirsiniz, silahlar, zırhlar. Tabii onlar dediğim gibi ileri seviyelerde çok iyi silah ve zırhları açmanız lazım. Zaten bizim şu an bulunduğumuz server en yenisi. Ve bu yüzden çoğu şeyin fiyatları hala yüksek. Güzel bir formül, zırh veya silah formülü çıkardığınız zaman güzel bir fiyatı satabiliyorsunuz. Burada da aynı şekilde satın alım geçmişi var. Ben zaten dediğim gibi az önceki Uzi'yi şu havanı almak için, yani aramızda bir ticaret vardı. Daha ucuza aldım. 60K'ya falan almıştım. O şekilde bir ticaret içinde ama mesela ne bileyim AK aldım. İki kere almışım. Bir koleksiyoner, bir kar almışım. Ben de formülü olmadığı için 20K'ya falan o fiyatları alabiliyorum. Bu mesela 590M kar elit olan, biliyorsunuz bosslarda, istilalarda, savaşlarda daha çok savaş puanı kasabilmemiz için. İşte ne bileyim bu şekilde malzemeler satabilirsiniz. Şimdi işlenebilirleri de göstereyim. Şu işlenebilirler köşkümüzde bulunan dişli iş istasyonundaki işlenebilir malzemeler. Bunlar yine işte pik demir olur, ne bileyim altıgen çivi, barut, çaput. Bunların içeriği zaten o makinede yazıyor. İçeriğini topladığınız zaman, ki bazıları bunların özel, mesleğe özel ürünler. Ama ilk başta yapabileceğiniz pik demir, altıgen çivi, çaput, işte barut, ne bileyim demir döküm, bu tarz şeyler, kumaş falan, bunları oyunun ilk başlarında da üretebiliyorsunuz.
Diğerleri ya mesleğe özeldir ya açılması için biraz daha seviye yükseltmeniz gerekiyordur. O şekilde malzemeler. Mesela özel malzemeler var. Özel malzemelerde de ilk başta kolayca kazanabileceğimiz film kumaşı ve polimer kaplama. Bu diğerlerinin çoğu şeylere özel. Bazı yüksek seviyeli haritalara veya şeylere, işte etkinliklere, ne bileyim kale savaşları gibi ama daha zor olanları. Onlara özel. Ama ilk olarak film kumaşı ve polimer kaplama, eğer yani zaten günlük 4 tane, iki haritada günlük 4 tane hakkımız var. Bunun da daha önce videosunu paylaşmıştım. Eğer polimer kaplama ve film kumaşını nereden alacağınızı bilmiyorsanız o videoya da bir göz atabilirsiniz. Dediğim gibi film kumaşı ve polimer kaplamanın günlük 2 haritadan 4 tane toplanma hakkı var. Bize bedavaya geliyor ve tane olarak baktığımız zaman mesela 2004'e biz satıyoruz ama arkadaşım biri gitmiş 1600'e koymuş. Bu hiç iyi değil çünkü bunun sürekli fiyatı düşecek bundan sonra. Yani düşme ihtimali var. Bunlar mesela bu satacak, sonra tekrar aynı fiyatı koyacak. Bunlar satamayacak. Bu sefer satamadıkları için ellerine kalacak ve düşürecekler. Ve polimer kaplamayı toplamanın ve satmanın bize bedavaya gelmiş dahi olsa hiçbir anlamı kalmayacak. O yüzden şu çok yanlış bir olay bence. Yani sakın bu şekilde yapmayın. Ne olursa olsun düşürmeyin fiyatlarını. Çünkü başka insanların da hakkına girmiş oluyorsunuz. Sonuçta oyun da olsa biz bir emek veriyoruz. Burada ben bile bir şeyler anlatıyorum. Bu da bir emek. Ve siz başkalarının hakkına giriyorsunuz. Kendinizin de aynı şekilde. Kendiniz de kâr etmiyorsunuz. Başkaları da sizin yüzünüzden etmiyor. Siz sakın öyle bir şey yapmayın. Yine olan yani satılabilir en orta fiyatına satın. En yüksek veya en düşük değil. Orta fiyatına satın. Aynı şekilde film kumaşını da bu şekilde satabilirsiniz. Mesela 1400'e koymuş. Şunlar bittiği zaman belki bu 1400'e satılacak. Belki daha fazlaya satılacak. Bu hepimiz için kâr olacak. Şimdi özel malzemeler de bunlar. Bir de şöyle şeyler var. Mesela oyuna yeni başladığınızda eğer iyi bir kampa katılma şansınız varsa işte elektrik olur, ne bileyim sanayi sonrası çağ gibi. Tabii onların belli seviyeler istediği de oluyor ama işte buharda bile başlasanız, dediğim gibi server yeni olduğu için yeni kamp açan fazla. Benimki de yeni bir kamp. O yüzden bende olmayan malzemeler var. Mesela şu fiberglass, ondan sonra şu çelik çubuk da galiba, bir dakika çıkamadım. Çelik çubuk da galiba. Yani bunlar elektrik sonrası şeylere ait, kamplara ait, kamplardaki NPC'lerden alınabilen ürünler. Şu alttakiler sanayi sonrasına ait. Daha üstte ne bileyim buhar var, işte O şekilde şeyleri de satabilirsiniz. Mesela elektrik dönemindeki bir kamptasınız. İşte bunları kamp puanıyla değişim yapıp da oradaki NPC'lerden buraya gelip bu şekilde satabilirsiniz. Onlara da ihtiyaç var. Çünkü mesela ben şu fiberglass'tan mühendislik plastiğini üretmem için buna ihtiyacım var ve ben bunu buradan almak zorundayım. Çünkü kampım henüz elektrik değil. Bu şekilde de satış yapabilirsiniz. İşte günlük panolar, etkinlikler, görevler, ne bileyim mesela mistikler çıkıyor haritalarda. Mistiklere gittiğiniz zaman size oradan da altın geliyor. Zaten onun bildirimi haritada, ekranda görünüyor. Daha sonra yarışmalar var. İşte ağaç kesme, taş kırma falan, onların yarışmaları var haritalarda. Yine haritalarda da onlara göre çalışıp da mesela çok ağaç kesersiniz veya taş kırarsınız. Yani onların altınları az ama yine iyi kötü bir yerden geliyor. Ondan sonra şu programda işte pano görevlerini yaptınız. Buralarda sadece şu ikinci olması, şu 45, altta 45 yazan da bir altın çubuk verebiliyor. Yani burada da zaten görüyorsunuz işte mistik yaratıklarda şu an devam eden ağız bataklığında bir mistik varmış. Belli hasar verdiğiniz zaman size karşılığında ödüller şurada görünen mesela polimer kaplama, film kumaşı, değerli bir malzeme, silah ve zırh üretimi için zorunlu olan diyor veya altın çubuk verebiliyor. O da dediğim gibi verdiğiniz hasara göre. Bunların şeyleri var, işte ne bileyim boss'u var, kampın istilası var onlarda. Yani her şekilde altın çubuk kazanabilirsiniz ama altın çubuğun en önemli noktası ticaret şehridir. Ticaret şehrini ne kadar çabuk takip ederseniz, ne kadar iyi takip ederseniz, mesela kazanıyorsunuz bir ürününü satıyor, hemen yerine yenisini koymanız lazım. Çünkü o da satmalı. Siz koydukça sizinkiler en başa düşecek. Mesela böyle işlenebilir malzemelerde kaç saat oluyor bilmiyorum. Yani isminizin yazmadığı mesela silah ve zırhta demircisi olarak sizi gösterir. Ama silah ve zırhta işte koyduğunuz zaman bir gün iki gün falan bir süresi o. Sanırım bir gün bir bekleme süresi oluyor silah koyduğunuz zaman. Zaten size de geliyor. İlk önce bir süre geçiyor. Ondan sonra onaylanıyor, ticarete düşüyor. Sonra başkası satın aldığı zaman yine bir gün kadar bir bekleme süresi veriyor. Onu da tekrar işte bir gün geçtikten sonra size parası, yani oradan kazandığınız altın geliyor posta kutusu aracılığıyla. Özel kaynaklardan, ikinci kaynaklardan mesela odunun dediğim gibi ince dal, demir cevheri gibi o tarz şeyler bir saat kadar sonra falan ticarete düşüyor. Yani işlenebilir özel malzemeler vesaire o tarz şeyler bir saat sonra düşüyor. Ya bakarsınız hani koyarsınız ne bileyim en basitinden kaynak veya işlenebilir koyarsınız. Neyden ne kadar gidiyor, neyden ne kadar azalmış. Ticareti ne kadar takip ederseniz altın kazanma şansınız o kadar fazla oluyor.
Şimdilik bu kadar. Altın kazanmayla ilgili sanıyorum aklımdaki bütün bilgileri paylaştım. Yine eksiğim olabilir dediğim gibi. Benim de oyunda tamamen böyle çok iyi bir derecede oyunu biliyorum demiyorum. Sadece bildiklerimi paylaşmaya çalışıyorum. Umarım faydalı oluyordur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.